Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle sizlere yepyeni gösterişli muhteşem bir oyanın anlatımını yapacağım. Oyam çok farklı, gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda bir model olacak arkadaşlar. Kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. 4 katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin ilk aşamasına geçelim arkadaşlar. Zürafamı kendi rengiyle yaptım. İlk aşamam bu şekilde. İki zürafayla başlayan küçük dağlar yapacağız. Bu şekilde. Şu üzerlerine de modelim yapacağız. Hemen şimdi iki tane zürafamızı yaparak başlayalım. İki tane zürafamı aldım, geriye aldım. 1 2 1 bitiriyorum arkadaşlar. Böyle üst kısmına bir tane kiprik yapıyoruz. Buraya bu şekilde kipriğimi hazırladım. Hemen yan tarafına geçiş yapıyorum. Şöyle inerken ipimizin ayarını yapalım. Yine iki tane zürafamızda devam ediyoruz. Modelimin ilk aşaması bu şekilde arkadaşlar. Bugünkü modelimin de tamamı böyle oluyor arkadaşlar. Böyle çok farklı, gösterişli, muhteşem bir oyam olacak bugünkü oyamda. Herkes yapabilir arkadaşlar modelimi. Çok da zorluğu yok. Şimdi hemen bir tane kipriğimizi atlıyoruz. Yeşil ipimizde buraya 3 tane kiprik yapıyoruz dip kısmına. Böyle küçük kiprikler yapacağız.
Bir tanesini atlıyorum. İkinciye yine sizler de yazmanızı yaparken bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Evet, yeşil kısmım da böyle ilerleyecek arkadaşlar. Evet, yeşillerimi bu şekilde tamamladım. Şimdi hemen şurayı yapalım arkadaşlar. Hemen bu ipimi yeşil kipriğime, ilk kipriğime tutturdum. Hemen yandaki kiprime geçiş yapıyorum. Şöyle küçük zürafa yaparak ortadan bir tane artırma yapalım. Bu şekilde. Şimdi tekrardan ipimi geri alıyorum. Yine ortadan artırma yapıyorum arkadaşlar. Tekrardan geri alıyorum. Bir sıra daha yapacağız. Bu şekilde 3 sıra yapmış oluyoruz bu rengimle. Hemen yandakine de geçiş yapıyorum.
Pardon. Kafam karıştı. Aynı yere yaptım. Hemen geri çıkarıyoruz. Şimdi iğnemi şöyle ipimi yenileyim. Bir sıra daha yapıyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde ilerleyecek ikinci, üçüncü aşama. Şimdi bu ipimi buradan kestim. Şu ipimi de uzun keseceğim. İplerimizi bu şekilde uzun bırakacağız arkadaşlar. Şimdi şu kısmını yapalım. Şimdi iplerimi uzun bıraktım. Bu ipimi şöyle bu tarafa alıp şurada düğüm şeyi olmasın, kirliliği arkadaşlar. Şu ipimi bu tarafa aldım. Bu şekilde tutturacağız. Şimdi aynı yere iki tane kiprik yapalım. Şöyle boyunu ayarlayalım. Bu iplerimizi de dip kısmından kesebiliriz. Hemen ortadaki artırım yaptım. Kipriğimin içine, pardon, zürafamın içine geçeceğim. Buraya bir tane yapıyoruz kipriğimizi. Yandaki zürafama da geçelim. Buraya yine iki tane yapıyoruz.
Yine şunu da şöyle ipimizi şekilde alalım. Hemen şöyle ayarında biraz yapıp sonra kipriğimizi yapmaya başlayalım. Şöyle birazcık daha çekelim. Hemen bunu da birlikte yapalım. Ortadakine bir tane yapıyorduk. Yanlara iki tane. <coughs> Pardon arkadaşlar. Tutamadım. Öksürmeyeyim dedim ama. Burası da bu şekilde oldu arkadaşlar. Hemen pıtırcıklarımızı da yapalım arkadaşlar. Şu ortadaki kiprimin içine hemen bu ipimle sık iğne yapacağız. 3 tane. Pıtırcıklarımı da yaptım arkadaşlar. Şuraya da atacağız. Dilerseniz tabii ki istiyorsanız atarsınız arkadaşlar şu pıtırcıklarımı. Bu sizin arzunuza kalmış. Modelimin tamamı böyle arkadaşlar. Ben hepsini tamamlayayım. Fiyat kısmıyla geleyim.
Bugünkü modelimin de tamamı böyle oldu arkadaşlar. Çıtı pıtı, gösterişli, muhteşem bir oyam oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar modelimi. Sıralı sevenler için hem şık hem gösterişli hem de yapımı kolay arkadaşlar. Bu şekilde hemen şöyle duruşuna da bakalım. Şimdi modelimin fiyat kısmına geçecek olursam, sıralı bir model oldu arkadaşlar. Hiçbir boşluğu yok. Bu sıklıkta yaparsanız en az 1200 TL'den başlamalı. Tabi söylediğim gibi işçilik önemli arkadaşlar. İşçiliğinize göre fiyatınızı kendiniz de belirleyebilirsiniz. Ben size aşağı yukarı fiyat söylüyorum. Bu şekilde. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.